Hepinize merhabalar, ben Buldozer Yağız. Bugün sizlerle birlikte animasyonlu duvar kağıdı nasıl yapılır onu göstereceğim. Şimdi hiç uzatmadan başlıyorum. Ee, Windows onda oluyor. Diğer Windows sistemlerinde oluyor mu onu bilmiyorum. Ee, Microsoft Store'a geliyoruz. Microsoft Store. Ee, arama kısmına Lively Wallpaper yazıyoruz. Yani şu bölümü görüyorsunuz. Buradan al kısmına tıklıyorsunuz. Zaten ücretsiz. Sonra buradan yükleye basacaksınız. yüz seksen megabaytlık bir uygulama ve yüklenecek. Yüklendikten sonra açabilirsiniz. Ben açmayacağım şimdi. Kapatalım. Ben de burada var. Ee, burada kendi şeyleri var zaten. Wallpaper'ları var hareketli. Ee, şimdi sizde hangi, ne kadar bölümden olacak? Şu turuncu bölgeden şu güneş kısmı zaten kendisinin. Diğerlerini ben kendim eklemiştim. Buradan mesela örnek olarak şu ya da şunu yapalım. Duvar kağıdı olarak ayarlayayım. Ah, onu yaptık. Aha bakın. Mesela geldi duvar kağıdı olarak. Bu birinci, bu zaten kendi şeyleri. Böyle yapabilirsiniz. E, fare imleci nereye doğru giderse arkasından böyle boyalar seç-, saçılıyormuş gibi yer var. Mesela bunu da deneyelim. Şimdi duvar kağıdı olarak ayarla dedim. Şimdi geliyor. Bakın. İşte bu da böyle oluyor. Bilgisayarınız hacklenmiş gibi gözükebilir. Ee, sonra istediğiniz wallpaper'ı nasıl yaparsınız? Şimdi onu göstereceğim. Bu zaten en önemli bölümlerden bir tanesi. YouTube'a giriyoruz. Ben mesela deneme yapmıştım. Ee, YouTube'a geldikten sonra buraya Valorant Animated Wallpaper ya da C S G O Animated Wallpaper yazabilirsiniz. Ben şimdi C S G O Animated Wallpaper yazdım. Zaten seçenekler çıkıyor. Mesela örnek olarak şu. Bakın şöyle bir şey. Sonra şöyle bir şey çıkabilir. Seçenek bul yani. Ne isterseniz onu yapıyorsunuz. Siz sadece Animated Wallpaper yazın ne istiyorsanız. Onun yanına değil. Mesela ben şimdi şunu yapmak istedim. Geldik. Yukarıdaki şu linki kopyalayacağız. Şöyle yapıp kopyaladım. Sonra uygulamamıza giriyoruz. Buradan artı butonunu tıklayıp şuradaki sizde de link olacak. Onu silin. Buraya yapıştırın. Ee, şuradaki ok butonuna basın. Ve bakın işleniyor diyecek şurada. Uzun bir işlem değil, hemen olur. Çok az bekliyoruz.
Evet, oldu. Şimdi buradan başlık kısmına isim yazabilirsiniz. Şuna çarpı ben hemen yapayım. Mesela ben C S G O yazacağım. Mesela C S G O yazdım. Tamam dedim. Şu an sizin duvar kağıdınız olmuş olacak. Eğer sizde ses olabilir. Yani, e, bazı videolara ses koyuyorlar çünkü. O sesi kapatmaya da göstereyim hemen. İstediğiniz wallpaper'ın üstüne gelip sağ tıklıyorsunuz. Bakın buradan duvar kağıdını özelleştir. Buna basın. Buradan mute'ye basın. Ben hatta birazcık da e, hızını arttıracağım. Buradan hız arttırabilirsiniz. Sonra kapatıyoruz. Şu an yani wallpaper'ımız sessiz. Ses yok. Biraz da hızlandırdım. Sonra e, ayrıca mesela Valorant isteyenler için olsun bu da. Şöyle geldim hemen. Buraya Valorant yazdım. Valorant Animated Wallpaper. Bakın çıktı. Mesela Yoru, Omen, Jett, Sova. Gördüğünüz gibi böyle seçenekler geliyor. Mesela ben bir tane yapacağım. Mesela şuna girelim. Şöyle durdurayım hemen videoyu. Yukarıdaki linki şöyle kopyalayın. Sonra uygulamaya gelip gene artı butonuna basalım. Yeniden anlatıyorum anlamayanlar için. Buraya yapıştırıyoruz. Oka basıyoruz. İşleniyor. Bekliyoruz. İşlendi. Mesela buraya hemen isim girelim. Ben Yoru yazacağım. Yoru yazdım. Buradan tamam diyorum.
ずっと我慢してたもう耐えれん わ。 デートの話 は今置いといて、言いたかったこと 全部言わせてもらうわ。
Mesela şu an sesi var. Hemen sağ klik.
街中 の喧嘩もいいだろ。
Duvar kağıdını özelleştirden muteliyorum.
おい覚悟し
Çok az da hızlandıracağım. Kapattım. Altı aldım. Bunu da altı aldım. Bakın. Mesela oldu. Şu an bende çok hızlı olmuş. Hatta onu da değiştirelim. Şundan. Çok hızlı oldu. Düşür. Hmm, düştü. Bakın şöyle oluyor. Bu tabi duvar kağıdına göre de değişir. Son olarak da bir League of Legends oyuncular için gösteriyorum. Hemen şuraya LOL Animated Wallpaper yazdım. Mesela işte geldik. Karakterlerin ismini çok bilmiyorum. Kusura bakmayın. LOL oynamadığım için. Kayn diyor mesela. Veya şu Yasuo. İşte buradan seçebiliyorsunuz. Mesela ben bunu seçtim diyelim. Bunu istediniz. İşte şöyle yapalım. Kopyala. Gelelim hemen.
Şuradan yapıştır. Hop gel. Evet, işlensin. Yani dediğim gibi bunu belli oyunlarda e, yapma gibi kısıtlamanız yok. Her şeyi istediğiniz her şeyde yapabilirsiniz. Bak mesela League of Legends'te yaptık. Counter'da yaptık. Valorant'ta yaptık. Yani o hiçbir şey yok onun. Farkı yok. Şunu çok azıcık yok, çok gitti. Hızlandıralım. Buradan tüm ayarlarını yapabilirsiniz. Yani hızlı olsun. Sessiz olsun. Ay dur ya. Bakın böyle oldu. Yani çok güzel, ücretsiz bir uygulama. Size de öneririm. Bugünlükten de bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.